Yok lan 2K değil. Hani öylesine söyledim onu. O kadar pahalı değil. 2K'ya ben kanalın şifresini veriyorum. <laughs> Durun lan beni bekleyin. Güncellemeye bir daha bakayım. Arena slash arena. Arenadan dışı bu komutu kullanma. Arenadayım lan. Selamlar. Bol şans Şaban ben. Arena. Geliyorum. Geliyorum. <clears throat> Buraya neresi lan? Şurası. Bana mı sıkıyorlar? Lan bana mı sıkıyoruz? Bana sıkıyorlar.
Bayağı vuruyorum yani. Bizim silahlar böyle vurmuyor.
Buradan mı çıkılıyor? Aa!
Hızlı geliş. Hiç. Sıfır. Boşa. Şey yaparız.
Aa, arkada da birileri var.
Kırmızı mavi giyiniriz.
Hı, şey iki takım yapalım siz ben diye bir yelekleri giyelim sonra giysin ayarlayınca.
Ben sütten
Bir Hasanlar Duygular falan da gelsin. İhbara giden çocuklar da var.
Zafer Amir karşı takımımda olabilir mi? Aylardır vermediği maaşları çıkartacağım acısına.
Hüseyin abi. Ben sütten olacağım.
Tamam, beni vurmayın, tamam bak soldayım, vurmayın ilk dakika.
Oğlum ben niye maaş vereyim sana? LSPD verecek.
İşte vermiyor. Testo sana yönlendiriyor.
Ha, Murat'la Duygu da geliyor.
Vurayım mı abi?
Aha vurun vurun vurun. Yok yok güzel. Lan
Ben vurmayın.
O vallahi kafadan vurdum.
Gitti o. <laughs> Gelsinler hızlı hızlı.
Hoş geldiniz.
Beni yine kim vurdu?
Ben.
Hızlı çıkış.
Hoş geldiniz abi.
Davut.
Oğlum,
Double penetration var diye onu şey. <laughs> Onu bir versin ona.
Hüseyin Bey.
Bu bizimkilerden de gelen var iki tane.
Amirim şeyi merak Kabzasıyla vursanız nasıl oluyor peki?
Takım o.
Vuruyor mu acaba?
Ben deneyebilir miyim?
Şuraya bir kıyafetçi biri bir güzel olurdu.
Dur, ben amir varken sen ne yapacaksın?
Yok.
Ha doğru, çok özür dilerim.
Ha tamam o zaman.
Yok.
Ben vururum
Şöyle hep beraber yan yana
Normal vuracağım.
Baktınız mı buralarda bir kıyafet şeyi var mı reyonu?
Var, şeylerin içi bu gol yatan yerler var ya.
Var, var. Ben tam yapıyordum
Evet.
Bunların içindeki o kapalı yer.
Gideni sikiyorlar Şaban gitme.
Var ya.
Vuruyorlar.
Gitme gitme en son git sıkarlar.
Tamam.
Gideni
Bak Hüseyin geri geldi.
Nerede? Aha.
Böyle bir gidiş yok. Geldi geldi.
Lan benim silahım mermisi gitmiş.
Hayır.
Ben şöyle mükemmel bir iniş yapayım mı?
Ama vurmasanız beni bir. Ben bir dışarı çıkacağım. İzniniz olursa.
Yok.
Bari.
Ben olmaya hazırım. Beni koşarken
Vurma, vurma.
Benim niye elim kolum?
Adam sağlıkçı vardır bir olayı.
Hayır. Hayır. Aa!
Ne oldu lan? <laughs> Çok kötü gitti.
Davut çok kötü düşürdün ha.
Ayağım Ayağım.
Benim buradayız burada.
Aa. Birinin sesini duydum.
Oo motorcu abi nasılsın?
Duygu'nun sesi. Buradayız Duygu gel.
Duygu'yu getir.
Kısa yoldan ha.
Heh.
Kısa yoldan geldi.
Duygu.
Motorcu abi dikkat et ha. İyi silah tutarım ben.
<laughs> Tamam.
Ay,
Vuracağım seni.
Sana dikkat ederim.
Aldın mı? Onda on.
Ben vurdum ilk defa.
Sana dikkat ediyorum o zaman.
Güzel, ben de sana dikkat ediyorum. Gözlemliyorum seni buralar, haberin olsun.
Ha, ben bu asansörü çok
Tamam.
Duygu
beğendim.
Olur.
Evet evet.
Şuradan tırmanılıyor da.
Bilerek Asansör.
Tam Cebbar da geldi. Var mı başka? Bakayım GPS bizden. Bizden
Çağataylar geliyor.
Hüseyin gelecek. Aynen
Çağatay
Vallahi ayağım kaydı, vallahi ayağım kaydı, sıkmayın.
Çağataylar var. Bir tweet atsanıza isteyen gelsin.
Tamam.
Aynen 300 kişi aynı anda atın.
Killa Davut.
Hadi ben yazıyorum.
Killa Davut mu?
Killa Davut.
Davut yelek giyeceğiz.
Tamam.
Giyecek mi sen de?
Davut iyice bozdun ha.
Bayağı.
Ben sütlerim ya.
Niye sen de giy oğlum? Buyurun amirim.
Bunun mermisi dünyanın sonuna gidiyor biliyor musun?
Harbi mi?
Fark ettim yani buradan ben şurada kıyafet yapayım dedim.
Şöyle hep beraber yan yana geçsek, ben buradan-
Abi gidiyor lan.
Allah razı olsun hanım belli
Sıksam mesela acaba.
Yaptık aslında ayarlayıp.
Tam gelsin işte bir yelek giyeceğiz ya kıyafet dedim.
Ama takımlara ayırmak lazım ki renk yapalım.
O renkli yelekler var ya. bu yerlerin giydiği.
Yok biz yani bir mavi bir şey yapalım.
Hüsnü abi.
Murat abi gel bakayım bir.
Evet evet.
Heh.
Ne oldu?
Şimdi biraz daha Ön kalıplıyım ya.
Gel gel.
Sen üstsüz giyinirsin abi.
Amirim.
Benim şöyle
Rehin aldılar.
Vallahi çıkarım.
Çeksene abi.
Amirim çıkarım. Vallahi çıkarım amirim.
Bak oradan değil böyle yüzüme bak.
Polisi rehin aldılar.
Çıkarım.
Oğlum alırım elinden bak tekte.
Ananı
Tamam. Allah.
Karbon
Sağ olun abi.
Karbon attım.
Evet.
Atıyor, atıyor, karbon atıyor.
Evet evet.
Bir deneme yapacağım. Şu arka arkaya bir dizsenize.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Gel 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 gel.
Şöyle sıralansanıza. Tam böyle arka arkaya.
En fazla kaç kişi aldı?
En önde ben durabilir miyim ya?
Dur.
Benim önüm garanti olsun.
Ben geleyim, ben de
Tam hizalanın. Çok merak ettim. Atıyorum.
Sağa kay biraz. Geometri hocanı şimdi.
Geçiyoruz.
Bütün TV
Saniye abi.
Allah.
Ay.
3 kişi 3 3.
Ne oluyor oğlum?
4.
Bunun hakkı 3.
Dörtlü
4 4.
Ananı sikeyim.
Sen arada kaldın abi o yüzden.
Ananı satayım dörtlü alıyor. Bu ne?
Duygu abla.
Lan nasıl bir mermi bu da be?
Airsoft valla plastik seke seke herkese vuruyor.
Ben kimsenin arkasından koşmam.
Ben hayatta gitmem.
Tamam tamam daha burada şey yapmayın da hadi. Geldi herhalde herkes bakayım.
Aynen, dur.
Başlayalım abi.
Geldi mi Çağatay'la?
Çağataylar yok.
Onlar daha silah alacaklar.
Gelmişler. Yo.
Yo, geldi ya.
Amına koyayım.
Yavaş yavaş.
Hatta yürüyor.
Aa Power Rangers abi kalk artık.
Şuradan geliyor, şunu bir uğrak.
Hani?
Aa bom
Nerede?
Burada burada.
Neresinde ama? Aşağıda ben.
Efendim? Ne yapıyorsun?
Nerede lan? Göremiyorum.
Nerede lan?
İyidir ne olsun.
Çıkıyor ya kule. Abi sen bir zıplasana sarı kafalı abi.
Denedin mi? Yok.
Herkes.
Yo bir.
Lan bir an öyle geldi.
O sana öyle geliyor. Neyse burada birbirimizi vurmayak da bir hazırlanıp takım olalım.
yapsalar.
Dur bir vurma vurma.
Vurma dediği anda.
Oğlum bir oyun bozanlık yapmayın lan.
Ulan yine
Arkaya saklanıyor bir de. Gel gel. Bir toplanalım.
Ben yine şaşırtmıyorum.
İllegal yasak abi.
Departman VC
Adamın önüne
Selamünaleyküm bu arada.
Yok ya.
Selam.
Çağatay dostum.
Karalım ya.
Haberler?
Kimle kim karalım biliyor musunuz? Davut'la Şaban seçilsin. Şaban sen en sağa geç.
Şaban en sağa.
Şöyle.
Nereye? Tamam.
Şöyle geç. En sağ tarafa. Davut sen de en sola geç.
Geç, geç sağ.
Efendim?
Tamam abi.
Hüsnü.
Oğlum elinin alt Şaban elinin altı mı elinin üstü mü?
Bağırıyorum.
Elin altı.
Ortada mı kaldık?
Bana da üstü kaldı.
Evet.
Ben niye burada kaldım?
Attım.
Hadi bakalım.
Güzel.
Al.
Hüsnü gel.
Seç. Hüsnü git. Biraz daha açıl da Şaban karışmasın.
Zafer amirim gelir misiniz rica etsem?
Geldim canım.
Şaban bağır bağır.
Şaban bağır bağır.
Konuşmuyorum ki dur.
Şaban seç bizim takımı.
Cabbar.
Ha, Duygu abla.
Çağatay abi.
Murat abiydi galiba.
Cimri olan marketçi abla gelsin.
Hasan abi. Yavaş Hasan abi.
Siyah şapkalı abi. Paragonu olan.
Heyecanlandım.
Başka kim kaldı abi sen de gel buraya.
Gel be Biz de böyle. O zaman şöyle siz şuraya gidiyorsunuz.
Tamam.
Mavi giyinin.
Tamam.
Biz de diğerine gidiyoruz.
Giyineceğiz?
Kırmızı giyineceğiz.
Orada var.
Davut, çıplak.
Telsiz bağlanın amirim siz, ben bizimkilere bağlattıracağım.
Ben-
Telsiz kendimiz bir frekans seçeriz.
Hı hı, tamam işte aynen onu şey yapıyorum.
Kıyafetçi nerede burada? Kıyafetçi.
Gel gel şuradan.
Abi biz de Biz soyunsak üşümez miyiz?
Şaban iyi misin?
Allah.
Tamam, çıplak. Biz de çıplak.
Allah.
Sağlık durumun nasıl?
Sıkıntı yok. İyiyim.
Beyaz giyineydik, kamufle olaydık.
Seyit'im Jason'a şöyle bir 30k bir time out atalım. Bir su çağıralım. 30k falan atın şöyle bir. Bir 30-40k atın bir.
Kıyafet şeysi?
Giyeceğiz?
E nerede?
Bilmiyorum ki valla Şaban gel ellerine ver.
Bilmiyorum dur.
Sana bir tane şey yelek.
Allah ben yanlış yaptım.
Hüsnü nereden giyeceğiz lan kıyafeti?
Soruyorum şimdi amire.
Nasıl giyiyoruz?
Bir dakika.
Şunu giyelim mi mavi takım olarak?
Biri yapsın tamam mı? Erkek yapsın.
Onu işte sen aynen sen giyen de biz giyemeyeceğiz.
Erkek yapsın.
Tamam yok yok sizde de bu şey var.
Tamam zırh vardır herkese dur.
Tamam zırhımı mavi yapsam yeter mi sadece?
Yeter yeter. Heh. Zırh 17'ye 5.
Kaçıncı
17'ye 5 zırh.
Tamam, süper oldu.
Hazır.
Ne
Kıyafet yok. Ha, güzel, tamam, 17'ye 5 aynen öyle. Yelek yeter. Telsiz ver çabuk.
Komiserim. Bir telsiz alalım.
Biz de aynen, bize kendi telsizimiz olsun.
95 verdim. Bağlan.
Kaç?
95 95 seri seri.
Tamam, 95 bizim.
Telsiz çek.
Telsiz kontrol.
Ben anladım.
Geliyor lan.
Ben bunu çıkarmam gerekiyor.
Ya bir tane tişört giyin ya rastgele, fark etmez.
Zafer Amir'i mahvedeceğim şimdi.
Aslında bu da olur bence.
Bu iyi, bu iyi ya.
Bence de iyi, bak seninki iyi.
Komiserim bu iyi, komiserim bu iyi.
Okey, hazır mısınız?
Mesaj 95 telsiz, herkes bağlansın.
Telsiz 95 mi?
95 mi?
Şimdi yargı zamanı, yargı hepsine.
Şimdi komiserim.
Hı, okey.
Top sizde.
Siz yönetin operasyonu.
Alan çok büyük. Alan çok büyük. Çok fazla şey var. Ben diyorum ki bekleyelim, gelsinler vuralım.
Çok mantıklı.
Yani şurada şu coverlarda.
Peki Şaban'ın Serdar gibi silahı kullanabiliyor mu? Serdar iyi silah kullanamıyor ki.
Arkadaşlar
<laughs> Bu da böyle bir komiklik işte.
Saçma
Yok tek. Ya vur bir tane,
Tek mermi anası sekmiyor Çağatay.
Uzağa gidiyor mu? Demek
Gidiyor. Çok
Gidiyor. Anasının amına kadar yolu var bu Airsoft'un.
Serdar mizaj.
Komutu verin, ben hepsini öldüreyim.
<laughs> Zıbap.
Biz seni de şu sağdan yardıralım mı?
Okey.
Hazır mıyız çabuk?
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Ver komutu Şaban.
Hücum Allah. Hücum hücum.
Komiserim bir zıplayın siz.
Telsiz deneme.
5'te 5 geliyor.
Felix.
Tek sağdan açıldı.
Felix gitmeyelim fazla. Beraber.
Çıplak değil mi bunlar?
Oğlum bağırmayalım bir de.
Hayır ya, hayır ya, görmedim. Görmedim. <laughs>
Geçmiş olsun canım.
Lan görmedim lan, Allah aşkına ya, Allah ya.
Aha geldi. Geldi bak. geldi.
Lan Alpago bütün sinirimi çıkartırım senden aşık.
Lan yere git lan. Lan şakla bana.
Ya pastırma da boğacağım seni. Pastırma da bekle.
Şaban ne oldu Şaban ya?
Görmedim vallahi, soldan iki kişi üç kişi koştular üstüme.
4 kişi geliyorlarmış bu arada.
Evet.
Felix de geliyor bak hazır. <laughs> Hoş geldin.
Hüsnü o zaman hazır mısın? Bak dinle. 10.99.
Yine başaramadık.
Kod sıfır atabildik mi bari?
Selamlar.
Pat diyor yok mu Bunlar hep beraber geziyor baksana.
Bey, hoş geldin. Abi biri selam verince yani şu şeyi kullanalım bak burada.
Ezikler. Ben de eziyim.
Şunu kullanalım bak ya.
Arkadan geldiler ya.
Vay ananı satayım be.
Hoş geldiniz abi.
Kurşun yedim ya.
Hoş geldiniz.
Amirim 5 kişi üstüme geldiniz, ben de çektim vurdum, çektim vurdum.
Kalan var mı?
Yenilik
Yok yok.
Kalan
Siz kazandınız.
Kırmızı kazandı.
Davut var,
Hadi ikinci round, ikinci round.
Davut bizden.
Tamam da bizden biri yok işte.
Ha.
İki kişi daha gelmiş ekstra, onları da yayalım.
Evet biz de geldik.
Tamam.
Tamam.
Mavi
Üç gelmiş hatta.
Bu benim personelim, bana geçsin bu. Bora.
Gel mavi takım buraya.
Mavi yelek giyeceksin Bora.
Bora.
Bizde olur mu?
Efendim?
Mavi yelek
Sende silahın var mı?
Mavi yeleğim yok.
Tamam sen de bizden ol, üstsüzleriz biz.
Yerimize geçiyoruz o zaman.
Aha.
Soyun soyun soyun.
Bende mavi yelek yok.
Tamam gel gel bak şuradan
Maviler mavi değil.
Gel
Kimi arkaladım? İki kişiyi arkaladım.
Gel.
Kimdi onlar?
Hadi bir fazla olun.
Lan yine düştüm buradan be.
Oğlum yavaşınca.
Ayrılabiliriz.
Gerçek geldim geldim. Bu sefer tokatmayı yapacağım hepsini. Mavi yelek.
Ben iki kişi 95 telsizde 95.
Erşan abim paintball'dayım, seni arayacağım, olur mu abicim?
Nerede lan orası?
GPS'ine bak abi, paintball silahını al gel. Seni burada bir vurayım ben görsen.
Yok yok.
Geliyorum şimdi ağzına
İyi seviyorum seni hadi.
Hepimiz aynı yani.
Kapat lan.
Lan mı? Sikeceğim alanlayıp duruyor yine.
Oğlum yan yana da durmayın yani aynı yerden derken.
Komiserim. Siz Cabbar'ı bana verin. Siz bir yerden basın.
Ben bir şey
Mantıklı.
Ve
Aynen.
Ondan dedim ya.
Felix'e öyle yok ettiler.
Tamam işte.
Bence şu şekilde yapalım. Kaç kişiyiz biz? 3, 6, 8 mi?
8 ya.
Tamam, Bence 6 kişi bir yerden de alsın ya da 5
8, 8 kişi falan.
Bak şöyle, aynen.
kişi. Diğer kalanlar öbür taraftan arkalarından dolan.
İşte bak Çağatay'la ben oraya gideyim arka tarafa.
Aynen. Şimdi telsizden biz deriz ki
Tamam.
Isınıyorum.
biz deriz ki bu taraftalar, siz hemen orayı bırakıp çaprazdan koşup
Hadi hazır mısınız diyor. Telefon mesaj geldi.
Hazırız.
Hadi.
Hazırız haydi.
Hadi Çağatay.
Haydi. Haydi bakalım.
Koşun lan koşun.
Siz sağdan biz soldan.
Şaban siz sağdan sağdan
Tamam, biz sağdan, biz sağdan, biz sağdan.
Sağdan mı? Tamam. Geldim sağa geldim.
Önünüzde adam görürseniz şey yapalım, dikkatli gidelim.
Tamam.
Gördüm geçiyorlar. Sol, ay sol değil sağ taraftalar pardon. Bir kişi geçerken gördüm.
Sağ sol değil de kuzeybatı, doğu mu öyle yapalım.
Tamam.
Bak sen reload'dayken ben reload'dayken sen koş.
Bas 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 bas.
Bir düştü, bir düştü var.
Bir kişi daha gördüm. Batıda batıda dikkat.
Gördüm teker arkası, teker arkası biri.
İki düşürdüm.
Tamam bir arkalıyor.
Lan söylesene be.
Ya bizden biri vurdu galiba.
Arkamıza gelmiş lan.
Kız gelmiş ya.
Tam vuruyordum seni.
Duygu sen de mi?
İleri geldi buraya.
Ben Bora'yı vurdum.
Beni kim vurdu?
Nasıl vurdun sen beni ya?
Ben seni mi vurdum üstü
Beni kim
Tam ben seni vuruyordum.
orada?
Siz beni vurdunuz. Siz de beni vurdu.
Arkadaki beni vurdu.
Kim bilmiyorum. Aynen.
Beni o marketçi kadın vurdu.
Biri tekerin arkasındaydı.
Oo, yine biz kazandık herhalde. Maviler geliyor.
Aynen mavi fazla.
Ulan nasıl bir takım
Biz güzel
Biz de fazlayız ya.
yaptım ben ya?
Biz arkaladık ama Bizim
Aha doktor geldi.
Biz 8 kişiydik toplam. 2, 3, 4, 5, 6.
Ben kaldım.
2 kişi bizden geldi.
Buradayım.
Silahın var mı?
Ben de aynı.
Bu tarafta bizimkiler.
Gel gel gel.
Çok kötü beni gökten vurdu.
Göremiyorum seni.
Geçmiyor mu mermi? Okey.
Hadi, çıkar üstünü melek.
Kenan'a da söyledim.
Haydi.
Kenan da alıp geliyor.
Vallahi ciddiyim.
Sağa biri geçti sanki ama emin olamadım.
Üstsüz tarafıyız biz.
Biz üstsüz taraf.
Tamam ne oldu?
Göster
Siz kaç kişiydiniz amirim?
Bizim tesiste devam ediyor bu arada çatışma şu an.
Sanırım birebir kaldılar. Bak bir tane çıplak
Hüseyin de bizimkini vurdu ya, bana nasıl
Yok iki kişi bizden var amirim. İki kişi bizden var.
Evet,
Şurada biri aşağıda
Bir çıplak da aşağıda bizden var.
Bir de Hüseyin de vardı. Hüseyin burada mı?
Çok güzel arkaladım sizi. Birinizi vurdum.
İllegal yasak abi.
Belki beni
Hüseyin burada.
Çatışmada yoktu.
Aynen biri beni.
Evet yok burada çatışıyor bakın şeyde.
vurdu.
Bendim o işte.
Ha, Hüseyin var mı?
Harbi. Oğlum vururum lan seni.
Hı hı, GPS burada.
Amacımız itlik puşluk.
Şu tarafta.
Çatışıyorsa ama takıma dahil olmadı ki Hüseyin.
Değil değil Hüseyin ortada mal
Bilmiyorum.
Kendi kendine mi?
Gel, gel.
Kendi çabasıyla mı çatışıyor?
<laughs> Galiba.
Nasıl çatışıyor? Vuralım alalım. Aa bak bizimki çatışıyor.
Neredeler?
Al oğlum onu.
Hasan.
Hadi lan.
Gel
Haydi haydi. Marketçi kız haydi.
Vur ulan çıplak gururu.
Sus be.
Ay Hasan vurdu birini.
Can var gibi yapın rolleri yani.
Hüseyin doktora elini kaldırmış geliyor.
Okey, okey, okey.
Aa gitti. Geliyor bizimki.
Yardım-
Gitti.
O zaman bizimkiler aldı aynen
Söyle.
Tamam, kazandık, gelin.
maviler aşağıda.
Kazandık, gelin gelin.
Ben birini vurdum ama.
İşte böyle.
1 1
1-1 oldu Zafer abi.
Niye burada vuruyorsun abi?
Gelmesinler, bölgeye geçsinler.
Yemin etmeden market soyulabiliyor mu?
Evet olur. Ama yok, yeni katılan-
Arkadaşlar biraz gayret ya. Bak
Yo, yeni katılanlar var ya.
Ha, Melek Hocam okey. Okey.
Oğlum biz de vurduk.
Meleği biz aldık.
Helal olsun Hasan.
Hüseyin boşta, Hüseyin'i birine vereceğiz. Başka var mı takım olmayan?
Amirim aşağıda bizi vurun da kolay gelelim ya.
Yok galiba.
Yok galiba.
Geçin direkt şeye, sizin alana.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Yok yok geçin geçin alana.
Ha, tamam.
Hüseyin soyunası mı var?
Buradan duyuruyorum yarın abi aboneler özel çekiliş olacak.
Giyinesi mi var?
Abonelerime duyurulur.
Seç birini ona göre gel. Soyunanlar sağa, giyinenler sola koşsun.
Amirim biz bir fazla değil miydik zaten?
Yok. Onlar bir fazla.
Biz aldık bir kişi daha sonra.
Soyunayım o zaman.
Bak onlar 2, 4, 6 kişiler şu an.
Neye göre belli?
Hatta 7'ler.
Üç üstü gel.
2, 4, 6 bizdeydi.
Evet mavi takımdan birisi dedi amirim. Bir fazla değinlikle.
Ne yapıyoruz şimdi?
Tam böyle.
Ya siz karar verin gelin ben gidiyorum. ben gidiyorum.
Biz bir fazla olduk. Demin
Tamam,
Sıkıntı yok ya, ne olacak ya?
kazandığımız için böyle yapacağız. Diğerlerimize.
Tamam.
Let's go o zaman.
Gel. Mavi takım yerine.
Lan yine düştüm be.
Gel, gel, gel.
Çıplaklar yerine.
Hadi marketçi kız.
Şimdi şöyle mavi takım. Bağlanın herkes 95'e bağlansın.
95'teyiz.
Herkes beraber geziyor, tamam mı?
Biz Çağatay'la çok iyi yaptık orada.
Los Santos Polis Departmanı komiser yönetiyor operasyonu.
Hadi buyurun.
Yem olarak kullanmış olabilir miyim?
Bunlar toplu takılıyor.
Bir şey diyeceğim. Benim yanımdaki kimdi?
Evet, biz de öyle takılıyoruz.
Biz senin arkandaydık. Sen patladın, arkandan biz indirdik o
Bak şimdi herkes aynı yerden gidiyor.
Güzel, güzel.
Tamam.
Ama karbon yemiyoruz, tamam mı yani? Yan yana durun ama karbon da yemeyin.
Arkadaşlar 4 kişi arda arda vurulabiliyor bu silahla, bilginiz olsun.
Hazır değil mi bizden herkes?
Hayır hayır, Çağatay yok.
2 saniye ben
Nerede Çağatay?
Geldi.
düşünüyorum. 2 saniye beklersin.
Tepeye nasıl çıkıyor?
Tepeye çıkma oğlum, gel gel.
Oğlum gel gel
gel.
Ben tepeye çıksam oradan hepsini öldürürüm.
Ya.
Akıllı ya.
Geç be.
Komiserim hepsini.
Erçan gelme. Sen bizdensin, dur dur.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım sen?
Konuşma lan. Oh içim rahatladı. Gel lan buraya.
Lan uzak dur lan, ben maçtayım şu an.
Gel lan buraya.
Maçtayım Erşan abi.
Vurma.
Erşan abi maçtayım, git. <laughs> Çıkarlar öyle. Selam Seyit. <laughs> Hadi hadi çabuk Erşan gelmeden.
Erşan bizden mi?
Yok, biz dostuz kardeşim, sıkıntı yok.
O bizden, o bizden. Bizden o.
Bizden mi? İyi.
Tamam gelsin.
Bizden değil mi? Bizden dediniz. Ha bilmiyorum.
Bizden bizden.
Yok ya değil bak.
Bekle diyorlar, bekle diyorlar ona.
Mesaj attılar.
Bir dakika, nasıl ya?
aynen. Tamam, evet.
Sayımız tam olmuyor
Biz bir eksik değil miyiz şu an zaten?
Onlar daha demin kazandı diye bir fazla zaten.
Erşan Bey zırh 17 beyaz,
Erşan abi git kuleye, mesaj attı ya.
Tamam.
Aynen aynen, sen kuleye gidecekmişsin.
17 zırh.
Kuleye gideceksin, mesaj geldi mesaj.
Tamam,
Dur bakayım ne diyecekler mesaja.
Beklesene bir dakika Erşan abi, bekle be.
Erşan bir üzerindeki şeyi değiştir.
Bekliyorum. Neyi?
Ceketi çıkart. Ona sıkacak çünkü yelek.
17'ye 5 yap.
Şimdi onlar düşünsün, çıkarttım çantamı lan.
yeleğini, zırhını.
Nasıl ya? Şimdi mi?
Helal lan.
Evet evet oğlum burada bak var şurada kıyafetler.
hemen. Burada.
Ha 17'ye 5 mi?
Hı hı, zırh 17'ye 5 içine
Ha, zırh, zırh.
Evet.
fark etmez. Zırh mavi olsun.
Ama muhtemelen yeleğini değiştirmen gerekecek.
Evet, sen çıkart abi.
Hemen üstüne ona uyan bir şey gir.
Değiş değiş.
Bence uygun ya. Sıkıntı olmaz.
Ha o okey bak o sarı güzeldi.
Heh, tamam.
Bir önceki.
Tipe bak ya.
Taşmıyordu. Sarıyı giysene.
Ya bu tip nedir ya?
Oğlum bizimkiler çatışıyor mu?
Yo herkes burada.
Lan canımız çıkmayın ha.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi hazırız ya.
Let's go.
Tokatlayalım. Let's go.
Erşan telsiz 95.
Hadi.
Go
Let's go.
Takip edin.
go go.
Et takibi kral.
Gir o kalan böyle.
Toplu geziyoruz.
Buradan birileri gelmedi inşallah. Aha, gördüm birini. Yılanladım, yılanladım, yılanladım.
Ya hayır ya of. <laughs> Yok ya, çok kalabalıkta sıkıntı olmuyor.
Şu an.
Orada çok kalabalıktınız. Niye öyleydiniz?
Lan tam yılanlıyordum ya. Hüsnü yine mi buradasın amına koyayım ya?
Bütün herkes oradan. <laughs>
Ne zaman geleceğim buradasın amına koyayım ya. Davut Peak. Bu arada 15-15 falan olur burada. Baya büyük.
Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz.
Bak şunlara bak, burada bekliyorlar. Bak, şunlara bak.
Ya Betty sen niye beni korumadın ki?
Şaban.
Değil mi?
Amına koyarım ha.
Yapmayın yapmayın Erşen abi.
Erşen.
Ah be.
Nerede o keltoş?
Kod 03 Saç 2.
Ya senin
Sen mi vurdun beni? Şaban kardeşim nasılsın?
İyi Erşen abi sen nasılsın? İşimiz var seninle bugün.
Erşen gel ödeşelim.
Evet ben de benim seninle işim var bugün.
Güzel.
Yok yok vurmayacağım. Ya gittim ben.
Lan Davut sikerim ha, iki kişi geldiniz lan.
Yo ben tek başıma geldim.
Arkanda biri vardı senin.
E vardı da.
Tamam
taktik diyeyim şurada. Çağatay sen de ben Asko diyeyim.
Ben şimdi bir taktik vereyim de bir nasıl kazanıyoruz bak.
Hadi bakalım.
3 kişi öldürüyorum. Biriniz vursanız çok güzel olacak.
Ya ben şey yapamıyoruz
Betty beni vurdu. Betty beni vurdu ya.
Nasıl? Betty bizden.
Basmayalım.
Yani beni vurdu.
Sonra ben de Betty'yi vurdum.
Kavgacıya sıktım. Erşen önüme geçti.
Lan ne oluyor?
Oha bu nasıl
bak, bak ne deneyeceğim al. Alanı sikeyim.
Karbon atıyor abi.
Oha.
Doğa.
Abicim sıkmayın ya. Çocuk musunuz? Kaç yaşında insanlarsınız be?
Tamam Şaban sakin ol.